Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Farming Simulator yirmi beş oynayacağız. Yani kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, en son nerede kalmıştık? Tarlaya çizi çekiyorduk. Ve başka ne yapıyorduk bilmiyorum. Herhalde tarlayı sürüyorduk. Hem çizi hem tarlayı sürüyorduk. Şimdi kaldığımız yere devam edeceğiz. Şuydu. Yok ya. Yani zaten kaydedip çıkıyorum ben. Her zamanki gibi. Heh. En son buradaydık. İşte İsmail'in Tayfur'un traktör buradaydı. Heh. Ben de bununla tarlayı şey diyordum işte. Bir dakika ben bir biz bir şey alacağım ben arkadaşlarıma. Al. Haşar abi yapısı al, size bu yakışır işte. Dedelerin dedesi. Bu sizin artık ortak traktörünüz. He, param yok. Alamam. Doğru. Birkaç traktör mü satsam diye düşünüyorum da.
Bir dakika arkadaşlar, şunu bir hale getireyim. Bir dakika arkadaşlar, bir düzen yapmam gerekiyor acil. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir ayarlamam lazım. Çok donuyor çünkü. Olmuyor. Şimdi kesti. Takıldı ya. Neyse. Param olmadığından dolayı alamıyorum. Normalde alacağım da. Neyse ya. Ben tarla sürmeyeceğim ben. Direkt çiz çekeceğim. He, bu Tayfur'un zaten. Bu da İsmail'in. Bu da Hüseyin'in. Hüseyin'inkini mecbur kullanmak zorundayım. Arabayla şey alamayacağım. Üzgünüm ya, alamayacağım.
Ha, inmemiş. Hani o dün video çekmiştim ya hani. Pulluğu kaldırdım zannediyordum. Meğer kaldırmamışım. Öyle gidiyormuşum. Ya nasıl fark ettim biliyor musunuz? Ya nasıl fark ettim ya? Siz fark etmişsinizdir. Şimdi atım bayağı olursa. Ha ilk baş e, videoyu tam çekecektim. Ben şuraya yanlış haritaya girdim. Ondan sonra çıktım. Ha, bir de ben küçük traktör alayım. O küçük traktörler daha iyi oluyor. Şunu kaç, şunu kaç para? Bir dakika. Çok uzun olmasın diye uğraşıyorum. O yüzden kısa kısa çekmeye çalışacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çift-, çiftliğimizin yeni üyesi bu. Nasıl sizce? Bence iyi. Tarlanın da burasına kadar geldim. Ee, videomuzun da burada sonuna gelelim. Son bir kez bakın. Bu Hüseyin'in zaten. Bu ortak. Yani Tayfur'un, Hüseyin'in, İsmail'in, Rabia'nın, bir de Ayşe'nin. Bir dakika. Bu benim zaten. Bu İsmail'in. Bu da Tayfur'undu. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.